Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün önemli gelişmelerin olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Şu anda bölgemizde bir süper güç olan Rusya Federasyonu ile Ukrayna dünyanın bütün dikkatini üstüne toplamış vaziyette ve birbirlerine karşı bir vaziyet almış durumdalar. Aldıkları bu vaziyet sadece bir küçük ülkeyle bir süper gücün aldığı basit bir e, hazırlık vaziyetinden öte bütün dünyanın siyasetini ve bütün dünyanın politikasını etkileyen ve meşgul eden bir pozisyon durumunda ki e, bugünkü haberlerde e, bir kısım Amerikan medyasının Rusya'nın Ukrayna'ya on altısında, ayın on altısında, yani bugün bizim bu yayını e, verdiğimiz gün olan bugün e, saldırmak üzere olduğunu e, belirtiyor. E, Rusya ise e, bunun bir saçmalık olduğunu ifade ediyor. Ondan sonra e, birçok ülke de e, aba altından soba gösteriyor tabiri caizse. Avrupa Birliği olsun, NATO olsun, e, ülkelerin e, münhasır ferdi e, kendi beyanları olsun, e, Rusya'ya karşı Ukrayna'yı savunma pozisyonuna geçtiler. Sadece Rusya'nın e, yanında duran e, Belarus e, ve birkaç tane daha eski e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği e, ülkesi hariç olmak üzere. Şimdi olay e, NATO ile Varşova Paktı, eski Varşova Paktı e, karşılaşmasına dönüştü, restleşmesine dönüştü. E, herkes e, tanıyan, bilen akrabalar, mesela beni bugün iki üç kişi aradı. Efendim dediler, üçüncü Dünya Savaşı mı çıkacak? Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Sorular sordu. Ben de hemen e, konuyla ilgili bizim Subay Gözüle'nin e, NATO uzmanı Ünal'ı telefonla aradım. Abi dedim, akşam evdeysen seninle hemen e, şunu bir konuşalım. E, neyse insanlara birazcık bilgi verelim. E, en azından bizi seyredenlerin e, meraklarına gidermiş olur. Ünal'cığım hoş geldin tekrar. Teşekkür ediyorum tekrar davetimi kırmadığın için.
Uğur'cum ne demek? Biz e, NATO uzmanı olmamakla beraber her türlü NATO konusunda ahkam kesmeye hazırız. <laughs>
Yahu zaten e, yani ben sana NATO uzmanı diyorum da aslında e, NATO'nun aslında bir uzmanlık tarafı da yok. Yani ben her zaman onu söylüyorum. Yıllardır ben NATO'da da çalıştım. E, basit bir e, basit bir e, kolektif savunma sistemi aslında. E, çok da fazla bir uzmanlık gerektiren bir yönü yok ama tabii bunu ülkeler, NATO'nun içindeki e, aktörler diyeyim, kendi lehlerine ve kendi menfaatlerine kullanmak için karmaşık hale getiriyorlar. Politikacılar karmaşık hale getiriyor. Ama öte yandan da e, şu anda kısmen de NATO'nun birazcık işe yaradığını yaradığına şahit oluyor gibiyiz.
Görmeye başladık.
Değil mi?
Evet. Evet.
Evet, Ünal, ne diyeceksin sen? Bu Ukrayna'yı niye çevirdi? Geçen sene de konuştuk NATO konusunda. Ee, güzel haritalar çıkarttın.
Evet.
Onları hazırladım. İstediğin zaman gösterebilirim. Ee, niçin NATO Ukrayna'yı işgal etmeye çalışıyor? Niçin Ukrayna? Niçin başka bir yer değil? Ee, ve ne olacak?
Şimdi Uğur'cum, bu çok kritik bir anda yapıyoruz bu programı. Ayın on altısı.
<laughs> Evet.
Niye? Biden on altısında bekliyorum dedi. Rusya çıktı, Putin dedi ki ya yok öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsunuz kardeşim dedi. Ben saldırmayacağım dedi. E, e, sınırda bir sürü birliğin var dediler. E, ben kendi toprağım sana mı soracağım dedi. Ben istediğim gibi kendi toprağımda birliklerimi koyarım falan. Ondan sonra. E, nitekim biraz önce konuştuk. Altın düşmüş mesela bugün. Niye? Çünkü oradaki tatbikat yapan birlikler kışlalarına döndü diye filmlerini koydular YouTube'da. Gibi bir şey. Bir garip bir durum var. Şimdi o bir yansımız vardı bizim. Oraya bir koyabilir miyiz Uğur'cum?
Hemen e, geliyor.
Şimdi şunu soralım önce kendimize. Rusya Ukrayna'da neden takıldı? Yani niye Ukrayna? Bunun cevabı bence şurada. sekiz Aralık doksan bir'de bu Bağımsız Devletler Topluluğu'nun üç tane üyesi anlaşmaya varıyor. Kim? Rusya, Ukrayna, Belarus.
Evet.
Yani e, mahşerin üç atlısı. Bu Bağımsız Devletler Topluluğu'nun üç temel üyesinden bir tanesi ben yokum diyor. Ben gitmek istiyorum diyor. Rusya'da esas olan diyor ki ya benimsin ya kara toprağın.
Evet.
Yani durum ona döndü şu anda. Benimle kal diyor. Batı'da diyor ki ya o gelmek istiyor diyor. Bırakın diyor, rahat et, rahatsız etmeyin adamı diyor. Olmaz diyor, bak ben diyor o zaman ne yaparım? Senin içinden bir şeyler koparırım veya seni alırım. Alırdın alamazdın. Bak ben diyor ne o e, Dede Ağaç'a birlik çıkarttım, bütün Avrupa'ya yaydım birliklerimi diyor. Bütün Avrupa Birliği ülkeleri ben diyor işte üç tane e, omuzdan atmalı Stinger veriyorum. Öbürü diyor ki ben şunu veriyorum. Öbürü diyor ben araba veriyorum. Yeter ki bu böyle olsun. Şimdi burada e, ne oluyor? Satranç mı oynanıyor, poker mi oynanıyor? Hadi bakalım şimdi ben Efendim?
Burada bir satranç var bence. Bir, bir satranç varın biraz da pokeri var.
Değil mi? Biraz da poker var. Şimdi e, Rusya etrafa birliklerini yaydı, tatbikat yaptı.
Evet.
E, şimdi burada mesela bu kırmızı noktalı yerlerde Donetsk, Luhansk, bu e, Ukrayna, e, düzeltiyorum, Kırım meselesinden sonra onlar e, biz özerk cumhuriyet kurduk dediler. Ama burada kritik nokta Rusya henüz tanımamıştı onları. Tanıyacak mı acaba şimdi?
Yani o e, içeride kurduğu e, bağımsız devletleri, o, o bölgede kurduğu bağımsız e, yerler var.
Belki de bu işin sonucu oraya gelecek.
Oraları mı tanıyacak diyorsun?
Evet, şu ana kadar tanımadı Rusya.
Evet.
Ee, belki de bu krizin sonucu bizi oraya götürecek. Tamam, ben Ukrayna'ya işgal etmeyeceğim ama e, o zaman bunlar da bağımsız olsun kardeşim diyebilir. İşte burada e, Donetsk var, işte e, Luhansk var, onların hepsi gözüküyor. Şimdi şeye bakarsak e, Ukrayna'nın bütün etrafı dolu. Kimle dolu? Şimdi alt tarafta Kırım var, öbür tarafta Rusya var, sağında, üstünde Belarus var, o da aynı kampta.
Evet.
Ee, Altta Romanya var. O NATO bloğunda. Moldova var. Moldova ile zaten Romanya'nın, bunlar ikisi kardeş. Aynı dili konuşuyor ama Moldovalılar şeyi tercih etti. Bağımsız Devletler Topluluğu'nu tercih etti. Yani şuradan bakarsak bir tek bir Polonya tarafı şeyin açıkta.
Ukrayna.
Ukrayna'nın.
Evet.
Yani bütün etrafını sarmış durumda. Ya gitme kardeşim diyor bak sen bizim kulübün üyesisin. Bizim kulübün esas olanısın sen diyor. Biz üç kişiyiz aslında, öbürlerine bakma diyor Rusya. Yani Belarus var, sen varsın, ben varım. Üçümüzüz aslında diyor. Ama o Ukraynacılar şeyi tuttular. Biz illa gideceğiz diyorlar. O zaman diyor NATO'ya almayın bunu. Muhtemelen bu işin sonucunda NATO'ya almayacaklar Ukrayna'yı. Tamam madem istemiyorsun veya onlar diyecekler tamam biz girmek istemiyoruz şu anda. Şu anda ama.
Evet.
Ee, şu anda girmeyelim tamam bu işi bir küllendirelim. Hani herkes tırmandırdı krizi karşılıklı. Bir o hamle yaptı, bir diğeri hamle yaptı. Bir o, bir o, bir o, bir o bir yere geldi durdu, duracak. Şunu ortaya koyacaklar. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkaralım mı çıkarmayalım mı?
Yani o çok büyük bir risk zaten.
Çünkü
O çok şey yani çok uzak bir ihtimal gibi geliyor bana.
evet yani
Şu andaki söylemler de öyle.
evet kriz belli bir yere gelecek, orada duracak. İlla ki duracak. Çünkü o çok büyük bir karar. Düğmeye bastığı zaman dünyayı yok edeceksin o zaman sen. Ben nükleer harbi başlatıyorum dersen e, yani bu işin sonu yok. Fren bir kere patladı mı durduramazsın o arabayı. Bir de e, şeye baktığımız zaman e, Rusya'nın karşısında bütün Batı bloku saf tuttu. Bak Kırım'da bunu yapamadılar. Muhtemelen Kırım'dan aldıkları dersi şu anda uyguluyor NATO. Hani geçen konuştuğumuz videoda şurada düğümlendi boğazında dedim ya.
Evet.
Öyle konuştuk ya.
Evet. Evet.
Şimdi o, o düğümü çözecekler yani onda. Yani bana göre e, bir şey çıkmayacak, çarpışma olmayacak. Zaten birkaç video seyrettim ben bugün Kiev'de. İnsanlar yani Ankara'da, İstanbul'da, kafelerde hani pandemi yok ya aslında. E, onun gibi oturmuşlar, sohbet, muhabbet, e, gezen dolaşan insanlar. Gerçi savaş olsa da olmasa da onlar gene oturacaklar da. E, ama e, yani çok büyük bir panik havası yok diye düşünüyorum şehirden görüntü olarak. Fakat zenginler
Ya ben Ünal şey seyrettim ben bu akşam. Yani lafını kesiyorum ama bu akşam da e, Ukrayna'daki özel kuvvetler insanları eğitmeye başlamışlar.
tabii.
Birkaç tane teyzenin resmini gördüler. Kalaşnikov almış, nişan, nişancılık eğitim yapıyor falan.
Evet. <laughs> Evet gördüm onları.
Yani bunlar da birazcık bana şey geldi. İşin etiket ve cilalama kısmı gibi geldi.
Onlar sanki biraz info ops olmasın.
Yani evet biraz e, bana öyle geldi.
Bir bilgi harekatı.
Bana öyle geldi.
Yani Bu şimdi hep biz alıştık ya şu yirmi birinci yüzyılda. Mesela Irak e, Savaşı'nı canlı izledik. Suriye'yi canlı izledik. Ondan sonra
İnşallah bugün de bir savaş canlı izlemeyiz. Bugün ayın on altısı.
işte bana sanki insanlarda öyle bir beklenti oluştu gibi. Hani bir şeyler olacak, biz de oturacağız evden izleyeceğiz. Hani darbe bile oldu, biz de canlı izledik. Ondan sonra e, burada da sanki e, insanlar bir reality show'a e, hazır e, bir kitle var. Onlar şimdi oturacaklar, seyredecekler gibi bir hava var ortada.
Evet, ben peki sana şeyi sorayım ya. İşin NATO boyutunu sorayım. Yani şimdi e, herkes elini silahına davrandı. Öyle diyelim. İki tane kabadayı. Hani Ukrayna bir kabadayı değil de Ukrayna'nın arkasında aldığı NATO, yani Batı ile Rusya ellerini şöyle, parmaklarını böyle kovboy filmlerinde gibi ovalamaya başladılar. Silahlarına davrandılar. Ee, senin demin dediğin gibi bu gerilim bir yere kadar gidecek. Bu tansiyon yükselecek. Gerilme yükselecek. Ya kopacak ki kopması çok e, küçük bir ihtimal, ya da bu tansiyon e, gevşeyecek ama gevşemesine sebep olacak konu da tarafların iddialarından vazgeçmesi veya vermedikleri şeyi vermesi olabilir diye düşünüyorum ben. Eğer ki e, Rusya NATO'ya dediğini yaptırırsa NATO'nun eski ciddiyeti ve e, havası kalacak mı? Ben öyle diyeyim. Biraz kaba tabir konuşayım. Yani e, NATO artık e, güvenilir bir kurum, güvenilir bir mütte, güvenilir bir alyans olmaktan çıkacak mı sence?
Evet. Bence e, yani geçen biz videoda şeyi konuştuk. Avrupa Birliği'nin askeri kapasitesini.
Heh, ben oraya geliyorum zaten.
E, evet, o henüz daha oturmadı, daha olgunlaşmadı. Mecburen bütün Avrupa şu anda NATO'ya e, bel bağlamak durumunda. E, bence e, bu Ukrayna meselesinde Batı bloğu kazanacak. Neyi kazanacak? E, biz karşısında durduk diye kazanacak. Aslında iki taraf da kazanmış gibi bir rol bürünecek.
Ya zaten hep öyle oluyor her şeyde.
Rusya'da evet, yani şimdi kaybeden olursa e, bunu şey yapacak, ileride tekrar bilenecek e, oraya almak için.
<laughs>
Bana göre Ukrayna çıkıp diyecek ki tamam biz şu anda e, Batı bloğuna, NATO'ya girmekten şu anda vazgeçtik diyecek. Bak, o şu andayı in parantezis, parantez içerisinde. Yani beş sene sonra, üç sene sonra uygun şartları bulduğumuzda biz gene bu işi yapacağız şekline getirecek diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla ne Rusya kaybedecek, ne Bağımsız Devletler Topluluğu kaybedecek, ne NATO kaybedecek, ne de Ukrayna kaybedecek. Savaş çıkmamış olacak, kimse ölmeyecek, e, kaynaklar savaş uğruna sarf edilmeyecek, e, herkes mutlu olacak. Bütün dünyada mutlu olacak diye düşünüyorum.
Yani oligark, oligarklar da mutlu olacak. Altın yükselecek, altınlarını satacaklar. Sonra gerilim, gerilim bitince düşecek. Düştükten tekrar altınlarını alacaklar. Bir zenginleşme olacak onlarda. Öyle mi?
Evet, şimdi tabii bizim buradaki konuşmalarımız sırf askeri yönden bakıyoruz biz olaya. Yani burada yok onun şu kadar doğalgazı var, buraya veriyor, onu keserdi de yok onu şöyle yap. Onlara hiç girmedik biz.
Biz sadece e, askeri perspektiften bakıyoruz. Ama e, bana göre bunun sonucunda e, herkes mutlu olacak bir çözüm yolu çıkacaktır. Herkes çünkü karşılıklı yok masayı uzun tuttu, e, ona cevap vermedi, toplantıdan erken çıktılar, <laughs> yok toplantı çok uzun sürdü falan gibi böyle e, medyanın e, merakla beklediği e, reality show'un farklı e, şeylerini orada ortaya koyuyorlar ama e, benim görüşüm bu şekilde. Ha, olur mu olmaz mı?
Ya bir de bir şey, bir de bir şey geldi benim aklıma.
Onu bilemem.
Zaten e, Ukrayna NATO'nun içinde zaten. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz Washington zirvesini hatırlıyorum ben. Washington zirvesinde e, biliyorsun genişleme ve transformasyon başladı.
Evet.
Bu transformasyon içerisinde bin dokuz yüz doksan dörtte e, imzalanan e, Partnership for Peace dediğimiz barış için ortaklık e, planı çerçevesinde bu ülkelerin tamamını e, barış için ortaklık programına aldı NATO. Ancak Ukrayna ve Rusya'yı da bunlardan daha ileri bir konuma koydu. Dedi ki benim Ukrayna ile özel ilişkim var. Rusya'yla da özel ilişkim var. Hatta Brüksel'de benim bildiğim Ukrayna'nın bir tane de şeyi var. Yani adamı var. NATO karargahında. E, şimdi e, senelerdir birbirine karşı olan iki pakt, e, bu bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Washington Summit ile e, meydana gelen bir tek kutupluluk zamanında e, birbirlerine böyle yaklaşıyorlar. Arkasından da içlerini alıyorlar. İşte biz bir sürü, ben kendim çalıştım, eğitim verdik adamların hepsine. NATO'nun bütün kodlarını, bilmem nesini, telsiz sistemini, cartını, curtunu, her şeyini, e, lojistik sisteminden tut da e, hepsini öğrettik. E, ancak bunların tamamı olurken e, bu esnada Ukrayna ile NATO ayrı bir e, ilişki. Yani NATO Ukraine Commission diye ayrı bir e, birlikteliği vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Hala da devam ediyor mu bilmiyorum ama e, bu da şunu söylettiriyor bana. Yani zaten Ukrayna NATO'nun içinde. Ha, bir tek e, flag member, yani kendisinin de bayrağının Brüksel'deki karargaha çekildiği e, üye olma durumunu kolluyordu. O da sağ olsun bu Rusya'nın meydana getirdiği bu gerginlik sayesinde e, büyük abi Amerika e, Ukrayna'ya bir sürü askeri malzeme yığdı. Yani e, bir defakto durumu gibi bir şey var gibi geliyor. Ünal'cığım ne diyorsun sen bu konuda?
De facto durum şöyle. Bana göre ben Rus bakış açısıyla bakıyorum. Ben şimdi Rusya olmuş olsam e, benim Bağımsız Devletler Topluluğu içerisinde e, olan üç ana kurucu üyeden bir tanesi gidiyor. Ben belki bundan sonra diğerlerini tutamayacağım diyecek. Yani belki Belarus da diyecek yarın öbür gün. Çünkü o orada kaldı bak Belarus.
Evet.
Şimdi Ukrayna'nın gittiğini düşün. Moldova tek başına kalmış olacak Bağımsız Devletler Topluluğu'nda Romanya ile Ukrayna arasında. E bir sene iki sene sonra onu sıkıştıracaklar. Moldova diyecek ki tamam ben de geliyorum şeye.
E, Moldova gerçi ufak bir ülke ama Belarus'un gitmesi demek, Orta Asya ülkelerinden birkaç tanesinin Türkiye vasıtasıyla kol kola girip onların da e, NATO tarafına çekilmesi demek, Rusya'nın bu işte yenilmesi demek.
Zayıf bir ülke zaten. Evet.
Bana göre istemez Rusya bunu. O yüzden e, Ukrayna kırılma noktası bu işte. E, şeyin, Bağımsız Devletler Topluluğu'nun ayakta kalabilmesi için e, Ukrayna'nın e, mevcut statükosunun devam ettirilmesi e, Rusya açısından şart.
E peki o zaman şimdi diyor ki Putin, arkadaşım diyor, e, Ukrayna'ya diyor yardım etmeyin diyor. Asker vermeyin diyor. NATO'ya almayın diyor. Avrupa'da bana yönelttiği bütün füzeleri geri çek diyor. Bunu şimdi tamam hepsini kabul ettim. Ondan sonra ne yapacak? Yani bunu yapma, bunları yap ki ben buradaki ülkeler rahat yiyeyim mi demek istiyor. Ham hımşar olup örgüteyim mi demek istiyor.
Ya belki ikna ederim diye düşünüyordur Ukrayna'yı ama e, şimdi bir bu işlerle ilgili güzel bir söz var. Hiçbir ordu zamanı gelmiş bir düşünceye karşı koyamaz diyor.
Evet.
Eğer Ukrayna'nın kafasında öyle bir düşünce varsa şartlara bakacak. E, tekrar başta söylediğim gibi e, benim düşüncem e, Ukrayna bu işi illaki yapacak. Ama şu anda şartlar e, olgunlaşmadığını ve bir dünya savaşına gittiğini, gidebileceğini düşünürse tamam şu anda donduruyorum ben bu işi diyebilir ve öyle diyecektir diye düşünüyorum.
Tamam o zaman son şunu sorayım ya. Bugün biz bunu konuştuk. Ee, işte dün konuştuk. Bugün yayına verdik. Ee, bugün de beklenen olmadı. Savaş mavaş çıkmadı. Rusya'nın dediği çıktı. Zaten saçmalamayın deyip duruyorlar. Yani biz savaş çıkartacak halimiz yok diyorlar. Ama Rusya'nın e, diplomasisinin yönü bu.
Evet.
E, bizim e, biz yani Türk, Türkiye olarak uçağı düşürdüğümüz zaman da çıktı adam dedi ki yani uçağımız düştü diye Türkiye'ye savaş açacak halimiz yok dedi. Hep böyle bu argümanı kullanıyorlar. E, tamam yok da e, savaş açmıştan beter yaptığın durumlar da oldu. E, şimdi e, şöyle sor, şunu sormak istiyorum ben. Batı niye Ukrayna'ya ısrar ediyor? Yani domuzdan bir kıl kopartmak mı? E, Akdeniz'de üstünlüğü sağlamak mı? Avrupa'ya Altaylar üzerinden bir giriş kapısı açmak mı? Veya Rusya'yı madara etmek mi? Ukrayna'yı istemenin sebebi ne olabilir?
Bence yani çok büyük bir hedefi yok Batı'nın Ukrayna ile ilgili. E, buradaki asıl sıkıntı e, geçen videoda da konuştuyduk. Kırım'ın göz göre göre Ukrayna'dan koparılması ve buna karşılık Ukrayna'nın yanında durma. Bir daha onun ondan bir şey koparılmasına müsaade etmemeye çalışma. Ama bu e, Luhansk ve Donetsk'in yarın öbür gün Kırım vari bir hareketle e, bağımsızlıktan öte Rusya bloğuna katılıyoruz deme riskini ortadan da kaldırmıyor. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir. Belki de işgal ve savaş e, konusu açılmasın diye e, buna belki de göz yumacak Batı.
Olabilir, niye olmaz?
Ama e, benim gördüğüm e, çok büyük bir hedefi yok. Yani bunu bitiririm bitirmem gibi bir hedeften ziyade e, Kırım'ın e, karşılığında ikinci bir Kırım'a müsaade etmemeye çalışıyor şu anda Batı diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Yani sen e, sonuç olarak ne diyorsun? Bugün savaş çıkacak mı?
Bence çıkmayacak. Bu bir e, bizim şubemiz vardı. NATO'da bunun şubesi vardır. InfoOps diye. Bilgi Destek Harekatı. Bu biraz bilgi destek harekatını andırıyor bana göre. E, medyayı çok kullanıp e, işte tatbikat bitti, birlikleri çekiyoruz. E, öbür tarafta bak bir Amerika birliklerini gösteriyor. Birlikler geliyor. Bir algı oluşturma yani farklı ülkelerde. Ona göre e, ülkelerin e, hamle yapmasına e, ve veya yapmamasına gibi bir sonuca ulaşmaya çalışıyor. Bence bir şey çıkmayacak. E, rahat olalım, altın durduğu yerde dursun.
<laughs> Ekmek almayalım yani. Çarşıya gidip ekmek almayalım.
Ekmekleri almaya gerek yok. Bayatlıyor sonra. Çok çabuk bayatlıyor. Bir de çok pahalandı.
<laughs> Evet. Peki Ünal'cığım, çok teşekkür ediyorum bu verdiğin bilgiler için. Ee, evet abicim, çok teşekkür ediyoruz.
Uğur'cum karşılıklı sohbet ettik.
Ee, kendine iyi bak diyorum. Ee, verdiğin bilgiler için de çok sağ olasın. Umarım e, bizi seyredenler bunlardan istifade ederler ve en azından insanların kafasındaki e, soru işaretlerinden birkaç tanesini çözmüş olalım. Benim umudum odur. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Uğur'cum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
Hep beraber görüşmek üzere. Evet, yine e, doğru bilgiyi almak için e, uzmanlarımızdan biriyle e, bu sefer daha samimi bir sohbet yaptık. Bu sohbetleri takip etmek için kanalımıza üye olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.